Arkadaşlar herkese merhaba. İlk defa kendi görüntümle birlikte soruyu çözmeyi deneyeceğim. Çünkü diğer videolarda biraz böyle panik yaptığımı hissettim. Heyecan yaptığımı hissettim. Daha sonra kendi bilinçaltımda bunun nedenlerini aradım. Neden böyle bir şey olabilir diye. Ve fark ettim ki söylediğim şeylere aktaramama korkusu var bende. Acaba karşı taraf anlıyor mu bunu? Ben doğru cümleler mi seçiyorum ya da çok hızlı mı konuşuyorum falan. Bu tip şeylere çok takıldığımı fark ettim. Bunların belki bazıları da doğrudur. Ama şimdi kendi görüntümle anlattığım zaman daha rahatlayacağımı düşünüyorum. Şimdi birazcık e, deneyimsizim, o yüzden hani görüntüyü nereye koyacağım falan. O yüzden şöyle sol taraftan biraz küçük bir şekilde yazmaya başlayacağım. Arkadaşlar soruyu bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Junior Balkan Matematik Olimpiyatlarından seçtim. E, bence güzel bir soru. Sorunun içinde şöyle güzel bir kanıt da yapacağız. Hemen başlıyorum. Siz tabii ki beni izlemeden önce biraz kendiniz deneyin. Şimdi soru şöyle diyor arkadaşlar. A üzeri B eşittir B üzeri A eksi B eşitliğini sağlayan kaç tane A B pozitif tam sayı ikilisi vardır? Şimdi bu tip sorularda öncelikle trivial çözümlere bakılır. Trivial nedir? Yani önemsiz çözümlere. Hani matematik yapmadan da direkt anlaşılabilecek çözümlere. Mesela buradaki trivial çözümler arkadaşlar bariz bir şekilde A'nın da B'nin de bir olduğu durum. Çünkü A'ya da B'ye de bir verirsem sol tarafta bir olacak, sağ tarafta bir olacak kesinlikle. O zaman yazıyorum. Şimdi bakın A eşittir bir, B eşittir bir. Kardeşim bu denklemi sağlıyor. Çünkü burası da bir oluyor, burası da bir oluyor. Peki arkadaşlar A bir olsun ama sağ tarafta B bir olmasın da A eksi B sıfır olsun. Sonuçta ben üstün sıfır olduğu zaman yine bir olduğunu biliyorum. Ama bu komik şekilde beni şuna götürüyor bakın. A'mız bir olsun. Arkadaşlar eğer sağ tarafta yukarının sıfır olmasını istiyorsam o zaman A eksi B'nin sıfır olması lazım. Yani A'nın B'ye eşit olması lazım. Bu durumda yine B'nin bire eşit olması gerektiği sonucu çıkıyor. Yani arkadaşlar aslında eğer biz A'nın da B'nin de bir olmasından gidiyorsak buradan sadece bir tane çözüm çıkıyor. O da bire bir çözümü. Şöyle şurayı siliyorum. E, pardon. A'nın da B'nin de bire bir oldu. Bunun üzerine karalayalım. Bu bizim birinci ikilimiz. Birinci çözümümüz. Peki arkadaşlar A da B de bir değilse, yani ikisi de birden daha büyük pozitif tam sayılarsa o zaman ne demem lazım bakın. A bire eşit değil. B de bire eşit değil. Yani ikisi de birden büyükler aslında. Peki arkadaşlar A eğer birden büyükse o zaman bu sol taraf pozitif bir tam sayı olacak değil mi? Yani A en azından iki oluyor. B de en azından iki oluyor. Dolayısıyla sol taraf pozitif bir tam sayı. Peki sağ tarafında ben pozitif bir tam sayı olmasını istiyorum. Arkadaşlar bu durumda A eksi B'nin sıfırdan küçük olma ihtimali yoktur. Eğer A eksi B sıfırdan daha küçük olursa o zaman bakın ne oluyor sağ tarafım? E, B üzeri eksi bilmem ne. E kardeşim B en az iki, yani pozitif bir tam sayı ve yukarısı eksili olursa o zaman bu durumda B'miz birden küçük ve sıfırdan daha büyük olur değil mi? Basit bir kesir olur. Mesela atıyorum beş üzeri eksi üç olursa bu durumda bir bölü yüz yirmi beş olur. Yani ben bunu istemiyorum. O zaman arkadaşlar A kesinlikle B'den daha büyüktür. Bunu söyleyerekten devam edelim.
A'nın B'den daha büyük olduğunu anladık. Yoksa aksi halde sağ taraf basit kesir olacaktı ama sol taraf pozitif bir tam sayı olacaktı. Şimdi yazdık. A büyüktür B. Peki tamam. Çok güzel, çıkarımlarım devam ediyor. Ben bir çıkarım daha yapabilirim burada ama. O da şu arkadaşlar. Eğer iki tane pozitif tam sayı birbirlerine eşitlerse o zaman asal çarpanları birebir aynı olmak zorundadır. Bunların asal çarpanları birbirinden farklı olsa ben biliyorum ki üslü sayılardan değil mi? Bunlar birbirlerine asla eşit olamazlar. Atıyorum yedi üzeri üç sayısı beş üzeri bir pozitif tam sayıya asla eşit olamaz. Dolayısıyla diyeceğim ki A madem B'den daha büyüksün ve asal çarpanlarınız aynı olmak zorunda. Demek ki benim A dediğim şey aslında B üzeri n eşittir arkadaşlar. Yani B'nin pozitif tam sayı bir kuvvetine eşit. Burada n'nin bir de olamayacağını biliyorum. Sonuçta eğer n bir olsaydı A ile B birbirlerine eşit olmuş olurlardı. O zaman dedim n de birden daha büyük ve n aynı zamanda pozitif bir tam sayı. Şimdi bakın arkadaşlar, tüm gerekli bilgileri yazdım. Bunları şöyle bir e, kutucuk içine almak istiyorum. Bu bilgileri kullanaraktan diğer şeylerimizi bulalım. Şimdi ben zaten A dediğim şey B üzeri n dedim. O zaman denklemde A gördüğüm yerlere artık B üzeri n yazacağım. Yazalım. B üzeri n yazdım. Bakın ne oluyor? B üzeri n'in b'nin üssü eşittir. Burası zaten B. Onun da arkadaşlar A eksi b'nin üssü diyor. Yani B üzeri n eksi b'nin üssü. Bakın ikisinin de tabanı B oldu. O zaman artık ben bunların üstlerini eşitleyebilirim arkadaşlar. Ne diyeceğim? Burada n ile b'yi çarptık. Burada b'nin üzeri n çarpı b oldu. O zaman n çarpı b eşittir buranın üstüne, yani b üzeri n eksi b'ye. Şimdi iki tarafı da b'ye bölmek istiyorum. B'den kurtulalım, daha yalın bir hale gelsin. Bakın arkadaşlar, bölünce ne olacak burada? Sol tarafta n kalacak. Sağ tarafta b üzeri n eksi bir eksi bir kalacak. Hadi bu eksi bir de sol tarafa gönderelim. Daha güzel bir şekilde olsun. N artı bir eşittir b üzeri n eksi bir oldu. Tamam. Çok güzel bir denklem elde ettik. Arkadaşlar ben burada n'in çok küçük değerler için bunun sağlanabileceği sezgisine sahibim. Neden? Ben burada b'yi iki seçerim, üç seçerim falan. N'e de bir iki falan veririm. Sağlanabilir. Ama sezgilerim bana diyor ki n büyüdükçe e sağ tarafta b'miz en az iki oluyordu zaten. Sağ taraf aşırı hızlı büyüyecek. Ama sol taraf çok küçük büyüyecek. Dolayısıyla arkadaşlar aslında sadece birkaç tane değer alacağımı biliyorum. O zaman bakalım o değerler neler olabilir? Mesela arkadaşlar n'imiz zaten birden büyüktü. Eğer n iki ise bu durumda sol taraf üç, e sağ tarafta b üzeri bir oluyor. Bakın buradan hemen b'nin üç olduğunu görebiliyoruz. Tamam, güzel bir tane ikili bulduk. B üç. E benim zaten a dediğim şey de b'nin n'inci kuvvetiydi. Dolayısıyla arkadaşlar a da buradan üçün ikinci kuvveti. Yani dokuz gelmiş oldu. Bakın buradan bir ikili daha aldık arkadaşlar. O da e, dokuza üç ikilisi. Şöyle yazalım. Peki n'e üç verirsem arkadaşlar bu durumda ne olacak? Sol taraf dört olacak. E sağ tarafta b üzeri iki olacak. E buradan da b'nin iki olduğu değer geliyor. Zaten eksi iki olamaz çünkü pozitif tam sayılara bakıyorum ben. E buradan b iki geldi. Arkadaşlar bu durumda a'mız ne geliyor?
iki üzeri üçten sekiz geliyor. Bakın buradan bir ikili daha elde ettik. Yani sekize iki ikilisi. Hadi bunların özelliklerini şöyle karalayalım. dokuza üç ve sekize iki de var. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada n'e dört verirsem artık sağlanamayacağını görmeye başlayacağım. Ben n'e dört verdiğim zaman görüyorum ki sol taraf beş oluyor ama sağ taraf b üzeri üç olmaya başlıyor bile. Bakın b burada iki bile olsa zaten sekiz oluyor sağ taraf. E bundan sonra zaten artık hiç sağlanamayacağını görüyorum. Daha doğrusu seziyorum. Şimdi onun hemen kanıtını yapacağız. Şimdi olamayacağını söyledim. Bakın sildim. O zaman diyorum ki n artı bir. Şöyle yazalım. N artı bir. Kardeşim sen belli bir saatten sonra b üzeri n eksi birden küçük olacaksın. Yani b de en az iki olduğundan iki üzeri n eksi birden küçük olacaksın. E, o da zaten şöyle küçük eşittir diyelim hadi. Eğer b'miz iki olursa zaten ona eşit olacak. Ama b'miz eşit değilse ondan daha küçük olmuş olacak. Bakın şöyle bir e, arkadaşlar eşitsizlik yazdık. Şimdi diyorum ki benim iddiam şu. N dört bile olsa burada bu eşitlik sağlanamaz. O zaman diyelim ki n kardeşim sen üç artı k ol. Yani üçten daha büyük olamayacaksın. K'mız da burada en azından bir değerini alsın. Tamam. Ya da hatta onu demeyelim. Burada K'ya direkt arkadaşlar sıfır diyelim. N'e de diyelim ki dört artı K ve K'mız da sıfırdan daha büyük olmuş olsun. Tamam. Zaten sıfırda bile sağlanamıyor da hani sıfırdan daha büyük olduğu durumlarda hatta büyük eşittir sıfır diyelim, önemli değil. Büyük eşittir sıfır diyelim. Sağlanamayacağını söylüyorum. O zaman diyeceğim ki şimdi bakın yerlerine yazıyorum arkadaşlar denklemde. Denklemimiz şuydu zaten. N gördüğüm yere dört artı K yazıyorum. dört artı K. Neyden küçüksün? iki üzeri n gördüğüm yere tekrardan dört artı K yazdığım zaman bakın üç artı K oluyor. Çünkü n eksi bir var burada. E, o da zaten küçük eşittir. B üzeri nedir arkadaşlar? N eksi bir yani o da üç artı K. Tamam. Şimdi bakın bunları yazdık. Buradan devam edelim. Bakın mesela normalde ben bu videoyu e, görüntülü çekmeseydim burada biraz heyecanlanacağımı fark ediyorum. Şundan dolayı ben bunu zaten çözdüm. Kendime de <laughs> anlattım, kendimi de ikna ettim. Fakat sizin burada biraz kafanızı karışabileceği hissine sahibim. Çünkü videoyu izleyen çok kişi zaten bu kanıtlara çok aşina da değildir. Yani deneyimli de değildir. Fakat kesinlikle anlayacaklarını düşünüyorum. Şimdi dikkatli dinlerseniz anlayacaksınız. Burada tümevarım kanıtı devreye girmeye başlıyor. Şimdi diyorum ki bakın K'ya bir versem arkadaşlar. Daha doğrusu K'ya sıfır versem ne olacak? E, dört üzeri dört küçüktür. iki üzeri üç oldu. Tabii ki doğru. K'ya bir versem arkadaşlar. Şöyle K eşittir bir için diyelim. E, K eşittir sıfır için diyelim. Bakın K'ya bir verdim. Ne olacak? Sol taraf beş. E, sol taraf iki üzeri dört olacak. Tabii ki daha küçük. Peki arkadaşlar ben burada ilerleyelim. Diyorum ki K'ya K artı bir verelim. Ben diyorum ki zaten K için bu sağlanıyor. Yani ben K'ya sıfır bile versem bu sağlanıyor. Peki K'ya ben artık K artı bir versem sağlanacak mı? Eşitsizliği baştan oluşturalım. Diyorum ki yerine K artı bir yazdım. Bakın ne olacak bu durumda? Umarım burada görüntüm sıkıntı yaratmaz. K artı bir verirsem beş artı K oluyor. Bakın K gördüğüm her yere K artı bir yazıyorum.
Küçüktür iki üzeri dört artı k. O da küçük eşittir b üzeri dört artı k oluyor. Tamam, ben bunun zaten doğru olduğunu biliyorum. Hangi değerler için? İşte sıfır için, bir için, iki için falan. Peki k artı bir için de doğru olacak mı? Yani ben k'yı istediğim kadar arttırdığımda bu eşitsizlik yine doğru olacak mı? Sonuçta sıfır bir için doğru oluyor. Yani k sıfır iken doğru oluyor. E, k bir iken doğru oluyor. K iki iken doğru oluyor. E, k artı bir için de doğru olursa arkadaşlar o zaman ben k'ya ne verirsem vereyim artık her zaman eşitsizlik doğru olmaya başlayacak. Dolayısıyla ben şunu gönül rahatlığıyla söyleyeceğim. Arkadaşlar bu k'ya ben ne verirsem vereyim doğru olmuyor. Dolayısıyla sadece başta bulduğum ikililerle yetinmek zorunda kalacağım. Çünkü tek çözümler onlar olacak. Lafı uzatmış gibi hissediyorum. Hemen devam ediyorum. Diyorum ki bakın burada arkadaşlar dört artı k iki üzeri üç artı k'dan zaten küçüktü. E, iki tarafı ben iki ile çarpsam ne geliyor buradan? Bakın sekiz artı iki k küçüktür iki üzeri dört artı k'dan. E, o da zaten arkadaşlar b üzeri dört artı k'dan daha küçük. Şimdi bakın iki üzeri dört artı k dediğim şey ben şunu kabul ettiğim zaman sekiz artı iki k'dan bile daha büyük. O zaman hayli hayli beş artı k'dan da daha büyük olmuş olacak. Pardon, şu ekranı küçülttüm biraz. Ha. Eğer sekiz artı k'dan daha sekiz artı iki k'dan daha büyükse o zaman beş artı k'dan da hayli hayli daha küçük olacak. O zaman diyorum ki bakın beş artı k küçüktür. E sekiz artı iki k'dan daha küçük neden? Ben burada zaten k'ya sıfır bile versem arkadaşlar burası daha büyük. E zaten ben k'ya bir verince falan sağ taraf daha büyük olmaya başlayacak. Buraları aşırı aşırı e, detaylı yazmak istemiyorum. Zaten sizin için bariz bu değil mi? Yani k sıfırdan daha büyük. O zaman sekiz artı iki k kesinlikle beş artı k'dan daha büyüktür. E sekiz artı iki k kesinlikle iki üzeri dört artı k'dan daha küçük. O da kesinlikle b üzeri dört artı k'dan daha küçük. O zaman arkadaşlar ben ne diyorum? Bu k için doğruysa o zaman k artı bir için de kesinlikle daha doğrudur. Dolayısıyla daha fazla çözüm yoktur. Hemen yazalım. Daha fazla çözüm yoktur. Şöyle umarım görüntüm buraları e, benim engellemez. Şöyle yazdık. Heh. Arkadaşlar o zaman biz hangi ikilileri, e, ikilileri bulduk? bire biri, dokuza üçü ve sekize ikiyi. Yani cevabımız üç olmuş oldu. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sormaktan çekinmeyin arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz, izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Başka güzel sorularda görüşmek üzere.